Tehditler için e, ve riskler için e, ne tür tedbirler geliştirilebilir? Onları planlamak, ayrıca güçlü yönlerimizi, fırsatları e, değerlendirebilmek için de planlamalar yapmak. Dolayısıyla hedeflediğimiz gerçekçi noktalara en kısa yoldan, en kısa sürede nasıl ulaşabiliriz? Bunu belirlemektir. Eldeki bütün imkan ve kabiliyetleri e, değerlendirerek. E, bugün e, uzun bir çalışma sonucu e, Güney Ege Kalkınma Ajansı'nın da desteğiyle e, İl İstihdam Kurumu'ndaki e, paydaşların e, ciddi katkılarıyla e, ortaya çıkmış olan e, bu çalışmanın son halini vereceğiz. E, arkasından da e, süratle eylemlere geçerek ilimizdeki istihdamın önünde e, duran engelleri ortadan kaldırıp e, mümkün olan en kısa sürede hedef olarak belirlediğimiz Avrupa Birliği üyeliğiyle e, ve Avrupa Birliği e, üyeliğini hedef almış olan ülkemizin herhangi bir Avrupa e, ülkesindeki iş gücüne katılım oranı, iş gücüne katılım oranı, engellilerin istihdamı e, gibi konularda e, benzer oranlara ulaşmak.